Şu kamerayı yaptım. Yazıyorum. Şimdi sürüyor.
It was actually quite pathetic.
Gözüm. Sinem ah. Bir geber lan. Ben ah tebrik onu öldürdü. Şimdi ben seni öldüreceğim. Ben çeviriyor muyum? Ben her şey var. Onu cam ve ben bu sırada yokum. Ah. Neden bu herkes var ki ben yokum? Bu var, bu da var, bu da var. Hatta bu da var. Bunlar her şey orada gözüküyor. Kırmızı kartlar var. Benim hiçbir şey yok. Onlar kamerada gözüküyor. Jumpscare atabiliyorlar. Ve başkası da jumpscare atabiliyor. Oh, mağara değil. Böyle bu zararlı olabilir mi ya? Hiçbir alakası yok bu hani. Şatı var. <laughs> Ben deniz sadece bunu işte sonra oldum. Biraz kötü olabilir aslında. Ama neyse de zararlı değildir.